Hata yaptın Deniz. Dönmeyecektin.
Deniz Hanım, bu kasabayı ne kadar çabuk terk edersen yararına olur. Çünkü bu kasabada hiç kimse işlediğin cinayeti unutmadı.
Ben yapmadım. Ben işlemediğim bir cinayet için ömrümün 8 yılını verdim.
Herkes de bize düşman oldu. Yani senin yüzünden bizi de cezalandırıyorlar.
Sen ne ara bu kadar vicdansız bir adam oldun?
Seni seven adam öldü. Onu sen öldürdün.
Onu bu kasabadan yollayacak bir şeyler bul.
Tabii eski sevgililer bir araya geldi. Şimdi onları ayırmak olmaz değil mi?
Benim canımı asla yakamayacaksın.
Göreceksin Deniz.
Görelim.